In my culture, death is not the end. It's more of a stepping off point. You reach out with both hands and vast segment. They lead you into the green veld where you can run forever. Baba,
Onyanawan.
I'm sorry.
Stand up. You are a king.
Wakanda forever!
Black Panther himself, ladies and gentlemen, Mister Chadwick Boseman.
Birkaç gündür sosyal medyada sizinle konuşuyoruz ve ne kadar üzgün olduğunuzu biliyorum ama Black Panther'a ne olduğunu hala bilmeyenler olabilir veya bundan sonra Marvel evreninde neler olacağını merak edenler olabilir diye bu videoyu çekmek istedim. Yani bilmiyorum, konuşmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ama her şeyden önce şunu söylemem gerekiyor ki insanlık tarihinde şu an ilginç bir yer olan Chadwick Boseman'ı kaybettik. Ve önce ailesi, sonra tüm sevenleri şu an çok üzgünken ikinci filmde neler olacağı konusu emin olun hiç de önemli değil. Yani Chadwick bu kadar sevilen biri olmamış olsaydı bile tabii ki de Marvel sinematik evreni bir insanın hayatından daha önemli değil. Yani o aramızdan ayrıldığında aklımıza gelen ilk soru filmlerde ne olacağı konusu olmamalı. Onu üzülecek kadar tanımıyorsak bile ilk yapacağımız şey onu saygıyla anmak olmalı. O yüzden karakteri yeni biri mi oynayacak ya da ikinci film olacak mı gibi sorular ailesini ve sevenlerin pek de umurunda değil. Ama tabii ki bu kanalda biz bunları konuşuyoruz. Yani bizim işimiz de bu. Tabii ki Marvel evreninde neler olacağını merak ediyorsunuz. O yüzden de birkaç şeye açıklık getirmek istedim. Çünkü bilinen bazı şeyler de var. O yüzden hadi konuşalım.
I mean, how does that feel to know that they, they love this film so much?
It's great, but I'm dead. So I don't have, I can't answer any questions about that.
Oh, okay. So you don't want to give us a spoiler or anything like that.
Yeah. I'm dead.
<laughs> What about Black Panther two? Anything you can tell?
I'm dead.
<laughs> No, we're not ready for you to be dead, Chadwick.
But I am.
<laughs>
I'm dead.
Chadwick Aaron Boseman yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmide aramızdan ayrıldı ve arkasında hem üzgün hem de şaşkına uğramış büyük bir hayran kitlesi bıraktı.
Black Panther filmiyle tüm dünya onu tanıdı ve bu filmin özellikle Afrikan-Amerikan kesim için ne kadar önemli bir film olduğunu biliyorsunuz. Film ilk çıktığında Avengers filmlerinden sonra en çok izlenen solo süper kahraman filmi olmuştu ve özellikle siyahi çocukların ve herkesin hayran olabileceği bir siyahi başrol kahramanı ortaya çıkmış oldu. Ama aslında Chadwick iki bin on altı yılından bu yana kanser tedavisi görüyordu ve bu hiçbir zaman konuşulan bir konu haline gelmedi. Çünkü o zamanlar üçüncü Kaptan Amerika filminde ilk defa Black Panther rolünü üstlenmişti ve hemen ardından iki Avengers filminde ve kendi solo filminde yer aldı. Bu sırada dört farklı filmde daha rol aldı ve tüm bu filmlerin galalarına, tanıtımlarına, röportajlarına katılırken aynı zamanda yardım derneklerine ve ziyaretlere de gidiyordu. Ve tüm bunların yanı sıra önümüzdeki dönem hala onu izleyeceğimiz iki projesi daha var. Yani tüm bu çekimlerin sırasında Chadwick çok ciddi bir tedavi sürecindeydi. Ve bizim onu izlediğimiz tüm performanslarında aslında o başka bir şey yaşıyordu. Tüm dünya onu Kral T'Challa olarak tanısa da aslında bakmamız gereken başka bir yönü daha var. Lisede basketbol oynayan Chadwick takım arkadaşını bir silahlı saldırıda kaybetmiş ve eline kağıt kalem alıp yaşadıklarını bir tiyatro oyunu yazarak sahneye aktarmıştı. Daha sonradan yönetmen olmak için kolları sıvamış ve hem yazıp hem yönetme isteğiyle kariyerinde ilerlerken oyunculuğa geçme sebebi de aslında daha iyi bir yönetmen olmak içindi. Özellikle yıldızının gerçekten parladığı kırk iki filmini kesinlikle izlemeniz gerek.
You give me a uniform. You give me a number on my back. I'll give you the guts.
Jackie Robinson adlı ilk Afrikan-Amerikan beyzbol oyuncusunun hayatını canlandırdığı filmde başrolü Harrison Ford'la paylaşmıştı.
Maybe tomorrow we'll all wear forty-two. That way they won't tell us apart.
Ve hepimiz James Brown'u biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu Elvis'i bilmemek, Ray Charles'ı bilmemek gibi bir şey. Ve James Brown'un hayatını anlatan Get On Up filminde de Chadwick Boseman'ı soul müziğin vaftiz babası James Brown'u canlandırırken izlemekten çok büyük keyif alacağınıza eminim. Peki Chadwick'le tanıştık, onu erkenden kaybettik. Şimdi ne olacak? Hala çekilmesi planlanan iki Kara Panter filmi daha vardı. Tüm kast hazır, senaryo ve akışlar belli. Marvel bu noktada ne planlayacak? Tabii ki henüz belli değil. Ama bu planları neydi ya da önümüzdeki on yıl boyunca ne düşünüyorlardı az çok biliyoruz.
It was a mild subduction under the African plate.
Do we have a visual? How are we handling it?
Nat, it's an earthquake under the ocean. We handle it by not handling it.
Endgame filminde Okoye'nin su altındaki depremlerden bahsettiğini ve bu diyaloğun filme özenle yerleştirildiğini konuşmuştuk. Çünkü Atlantis'ten gelen Namor'un yolunu yapıyorlardı ve Atlantislilerle Wakandalılar arasında yaşanacak bir savaşı şimdiden planlıyorlardı. Ama ben Atlantisliler konusunda henüz çok emin değilim. D C evreninde şu an Aquaman filmi tutmuşken Namor çok farklı görünse de konsept olarak mutlaka çok benzer işler gibi görünecek. Bu karakteri ille de sinema evreninde görmek Demelerinin asıl sebebi Illuminati adlı bir gizli organizasyondu. Iron Man, Black Panther, Doctor Strange, Profesör X, mister Fantastic ve Namor'dan oluşan bu ekip kahramanlar arasında en zekilerden ve en güçlü iradelerden oluşan bir ekip ve hem dünyanın hem de paralel evrenlerin iyiliği için ortak kararları alıyorlardı. Ama şu ana kadar bu karakterlerden üçünü sinemada gördük ve bu üçünden ikisini kaybettik. Çizgi romanda Black Panther'ın yerine Black Bolt da yer almıştı aslında ama o karaktere yatırım yapmadılar. Bu Illuminati meselesi biraz kafa karıştırıcı zaten. Neden ismi böyle, ne amaçlıyorlar gibi sorular var. Ve onunla ilgili teorilerimden başka bir videoda ayrıca bahsedeceğim ama şunu demek istiyorum. Black Panther'ın artık olmayışı bunun gibi birçok planını mahvedecek. O yüzden filmlere devam etmeseler bile bir şekilde Black Panther karakterini de devam ettirmek zorundalar. Bunun yanı sıra ilk filmin yönetmeni Ryan Coogler'ın düşüncelerine de bir bakalım bence. Öncelikle Ryan ve Marvel tüm kahramanlar gibi bu seriyi de üç film olarak planladılar. İlk filmde T'Challa'nın babasının yerini alma hikayesini anlattılar. Ama Ryan ikinci filmde T'Challa'nın artık nasıl farklı bir kral olduğunu tam olarak işleyeceklerini söylemişti. İlk filmin sonunda Wakanda'nın üstün teknolojisini önce Afrika ile sonra da tüm dünyayla paylaşmaya karar verdiler ve bu sayede Marvel evreninde teknolojinin çok ciddi boyutlar atlayacağını biliyoruz. Marvel'ın yeni çıkan V R oyununda da Stark teknolojisiyle Wakanda teknolojisini birleştirdiklerini göstermişlerdi zaten ve bunun yolunu çoktan yaptılar. İleride bir de Reed Richards gibi karakterler hikayeye dahil oldukça ve Doctor Strange paralel evrenler konusuna tamamen odaklanınca M C U'da çok üstün teknolojiler göreceğimizi biliyoruz. Ama bunların merkezinde Wakanda olacak. Çünkü Shuri New York'taki yeni çalışma alanlarında bu işi yöneten deha olacak.
You will spearhead the science and information exchange.
You're kidding.
Eh?
Sinemada ilk filmi dört sene önce izledik ama o filmden sonra bu teknolojiye odaklanma şansımız olmadı. Çünkü Thanos'un gelişiyle korkunç bir şey yaşandı.
This is no place to die.
Wakanda kralını kaybetmişti ve beş yıl boyunca liderlerinin olmadığı bir hayat yaşadılar. Bu beş yıl boyunca Wakanda ne yaşadı? Wakanda'yı kim yönetti? Hiçbir bilgimiz yok. Bu da benim en çok merak ettiğim konulardan biriydi açıkçası. Ben Endgame'den önce Shuri'nin kurtulduğunu ve abisinin yerini aldığını düşünmüştüm. Çünkü yapılacak en mantıklı şey buydu. Ama onun da toz olduğunu öğrendik ve Wakanda'da kim ne yaptı onu bilmiyoruz. Ama biz hikayenin arka planlarını görmesek de Okoye'nin işleri yönettiğini gördük. Neyse ki Endgame filminde tüm kahramanlar geri döndüler ve Wakanda'nın yeniden mutlu olduğunu gördük ama şu an bu mutluluğu bozmak zorunda kalacaklar. Yani demek istediğim ikinci film gelmese bile T'Challa'nın hikayede çok büyük bir yeri var ve ona ne olduğunu bir yerde konuşmak zorunda kalacaklar. Bu konuda tabii ki hızlı bir şekilde karar vereceklerini düşünmüyorum. Dediğim gibi şu an ben Marvel Başkanı Kevin Feige olsam oturup ya filmlerde ne yapacağız biz diye düşünmek yerine Chadwick'in ailesinin yanında olmayı ve şimdilik bunu hiç düşünmemeyi tercih ederdim. Ama madem konuşuyoruz, Chadwick'siz bu iş nasıl olur? Biz de biraz kafa yormak istedik. Chadwick'siz bu iş olmaz arkadaşlar. Bunu anlamış olduk. <laughs>
The world is evolving.
Wakanda is looking for the most qualified recruits. Are you ready? Let's get you suited up.
Madem konuşuyoruz, o zaman Shuri'den bahsedelim. Şu an herkes için Shuri'nin devreye girmesi en mantıklısı olacak, orası kesin. Çünkü zaten abisinin ona verdiği önemli görevler vardı ve hem savaşçı hem de bir deha olarak Shuri'nin Black Panther kimliğini üstlenmesi garip olmaz. Bunun yolunu yaptılar zaten.
Is there any member who wishes to challenge for the throne?
Could we all just wrap it up and go home? Hey, Shaka!
Hatta bir keresinde Letitia Wright'a bir röportajında bir gün Black Panther olarak işleri devralmak ister miydin diye sorulmuştu ve kendisi çizgi romanda da öyle olmuştu aslında diyerek buna olumlu baktığını belirtmişti. Çizgi romanda Shuri'nin Black Panther olduğunu ve bir süreliğine bile olsa T'Challa'nın yerini aldığını ve Wakanda'nın kraliçesi olarak görev yaptığını biliyoruz ama bunun hemen olabileceğini düşünmemiştik ve eminim Letitia da şu an bunu yapmayı gönülden istemeyecektir. Ama şundan yüzde yüz eminiz, bu karakteri başka bir oyuncu falan canlandırmayacak. Ona emin olabilirsiniz. Tam aksine T'Challa'yı bolca hatırlamamızı sağlayacaklar.
We're just like any other siblings. We laugh, we save the world together.
I'm the one that does most of the world saving, though.
With my gear. Go!
Who's the king?
You're the king.
Okay, that's what I thought.
Could Shuri beat T'Challa for the throne? I think I could. I think I could. I think she could.
Mesela yola Shuri'nin rolünü artırarak devam ederlerse bolca abisini andığını mutlaka göreceğiz. Ama şöyle bir sorun var. Diyelim ki Chadwick ikinci filmde hiç olmayacak. İlk filmdeki açılıştaki gibi bir sahnede son zamanlarda olanları anlatırlarken Black Panther'ı muazzam bir savaşta kaybettik diyecekler. Ona ne olduğunu anlayacağız ama filmde Shuri'nin veya başkasının Black Panther olduğunu göreceğiz diyelim. Mutlaka ölüler diyarına geçip ondan önceki kralları görmek zorunda ve T'Challa'yı orada görmek zorundayız. Bunun için de ileride Chadwick'in ailesiyle anlaşabileceklerini düşünüyorum. Eski görüntülerinden birini mutlaka kullanacaklardır. Carrie Fisher'ı kaybettikten sonra Leia'yı izlemeye, onu anmaya ve ait olduğu yerde sinemada onu onurlandırmaya devam ettik. Bu konuda da mutlaka teknolojiyle birlikte ileride saygılı bir şekilde ele alınacaktır. Çünkü şu an özellikle siyahi kesim için Chadwick gerçekten çok büyük bir isim haline geldi ve beyazların domine ettiği Hollywood dünyasında Afrika kökenlerine dayanan bir süper kahraman filmi en büyük filmlerden biri haline gelmişken onları da yarı yolda bırakmak istemeyeceklerdir. Siyahi çocuklar kendilerine en yakın gördükleri, ailelerin de duygulandığı kahramanlarını kaybettiler. Bugün kral lakaplı LeBron James bile kralım diyerek Chadwick'i paylaşıyor. Yani bu rol aktörün mirası haline gelmiş durumda ve emin olun kimse bu kahramanı unutmak veya arkada bırakmak istemeyecek. Yani evet, Bu sadece bir film olsa da bir filmin nasıl yüzlerce insana dokunduğunu ve hayatlarını nasıl etkilediğini sadece bunu hissedenler bilebilir. O yüzden de Chadwick Boseman'ı kaybettiğimizde hayranlarının da onu daha fazla görmek için çabalaması, filmlerden bahsetmesi, isteklerinin olması biraz normal. Çünkü başka türlü geri gelmeyeceğini bilmek çok üzücü. Dediğim gibi yani senin için, benim için belki Black Panther filmi o kadar önemli olmayabilir. Ama bazıları için ne kadar iyi hissettirdiğini, popüler kültürde ne kadar kendine ait hissettirdiğini görebiliyorsunuzdur. Evet, bu videoyla Chadwick Boseman'ı da anmış olduk ve bu videomuz da YouTube'da senelerce kalacak. Stan Lee için de böyle bir video yapmıştık. Böyle videolar çok zor videolar. Özellikle birkaç gün geçmesini bekledik ki çünkü böyle biz bir tabii ki bu videoyu sunarken bir fena oluyoruz. Haber spikeri de olmadığım için sürekli böyle kötü haberler <laughs> ve e, kötü konulardan konuşmadığım için, burada genelde sizin eğlenmeyi seçtiğim için de bu tarz videoları sunmak tabii ki zor oluyor. Yine de ben Chadwick için güzel bir hayat olduğunu düşünüyorum. Bazılarımızın yolu buraya kadar, bazıları görevini tamamlıyor bir şekilde ve onun da görevlerinden biri bu olması, ne bileyim siyahileri onurlandırması bile bu dünya için belki de çok büyük bir amaçtı onun için. Tabii ki bu kadar e, genç bölüm olduğunda e, ya da böyle kariyerinin zirvesinde tanıdığımız, bildiğimiz, sevdiğimiz bir oyuncu olduğunda biz ekstra etkileniyoruz. Ama yine de baktığında hepimizin amacı aslında bu dünyada bir iz bırakmak. O yüzden onun da onu gayet iyi başardığını düşünüyorum. Bitti benim diyeceklerim. Üzüldüm şimdi daha da. Evet, bahsetmek zorundaydım, bahsettim. Yoksa hepimiz neler yaşıyoruz? Hepimizin ayrı ayrı dertleri var. Benim de öyle. Yani kendi yaşadığım hayatımdaki problemleri, üzüntüleri, aldığım kötü haberleri sizinle burada paylaşmıyorum. Ama bu hepimizin ortak konusu bu kanalda. O yüzden de sizinle paylaşmak ve konuşmak istedim. Diyeceklerim bu kadar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
There are two kids, uh, Ian and Taylor. I was communicating with them, um, knowing that they were both terminal. What they said to me is, is and their parents said, they just, they're trying to hold on till this movie comes.
Mm.
And I gotta get up and I gotta get up and go to the <laughs> gym. I gotta get up and go to work. To a certain degree, it's, it's a humbling experience because you're like, this can't mean that much to them, you know? But seeing how the world has taken this on, I realized that they anticipated something great, waiting for Christmas to come, waiting for my birthday to come, uh, waiting for a toy that was going to, that I was gonna get a chance to experience, or a video game.
Mm.
I did live life waiting for those moments.
Mm.
And so it put me back in the mind of being a kid, just, just to experience those two little boys' um, anticipation of this movie. And when I found out that they, <sighs>
Mm.
Yeah, it's, it's, it means a lot.